Bu yıl tabii özellikle üzüm üreticimiz çok mutlu değil. Çünkü hava koşulları ne yazık ki sonradan geç yağan yağmurlardan dolayı asmalar ciddi anlamda zarar gördü. Çok fazla ilaçlama e, gerekti. Biz bunu çiftçi kardeşlerimizden e, duyduk. Ciddi anlamda her yağıştan sonra ilaç yapmak durumunda kaldılar. O yüzden sizin de gördüğünüz gibi asmalar çok neşeli durmuyor. Ama inşallah önümüzdeki sene rekolte çok daha iyi olacak diye umut ediyorum. Bu yıl çünkü çok fazla asmalar e, gelişmedi. Böyle bu şekilde son yağan yağmurlardan dolayı tabii doğanın dengesi bozuldukça açıkçası bitkilerin, ki onlar da birer canlı, onların bu değişime ayak uydurmaları biraz daha zaman alıyor. Çünkü bu sene hakikaten çok farklı hava olayları oldu. Çok zamansız yağışlar, zamansız işte e, e, çiğler, e, işte rüzgarlar, e, biliyorsunuz küresel ısınmadan dolayı. O yüzden tabii bitkiler e, açıkçası fidanlar, asmalar e, bunlardan e, olumsuz yönde etkilendi.